Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an ülkemizin çeşitli bölgelerinde, çeşitli şehirlerde yangınlar var ve bu yangınlar gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Şu an elimde Orman Bakanlığı'nın yayınladığı yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz tarihli gördüğünüz bir liste var ve listenin en başında maalesef Adana var. Maalesef diyorum çünkü ben de Adana'da yaşıyorum. Adana'da tam yirmi tane yangın başlamış, altısı hala devam ediyormuş. Ve bu sıcağın içinde bir de yangınlar olunca gerçekten çekilmez bir durum oluyor arkadaşlar ve bu çok sıkıntılı bir durum ve şu an ülkemizde her yerde yangınlar devam ediyor. Antalya, Mersin, Adana, Osmaniye, Maraş, Marmaris'te, Marmaris'teki illerde ve gün geçtikçe de artıyor. İnşallah bunu yapanlar tez vakitte yakalanır ve cezasını alır diyelim. Çünkü bu yangınlar maalesef bilinçli olarak yapılıyormuş ve bu yapanların inşallah cezasını en kısa zamanda almasını diliyorum. Affedilmez bir suç olduğunu biliyorum. İnşallah da affedilmezler. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ormanlar yanarken bazıları, bazı kişilerin evleri yanıyor, bazı kişilerin evleri hasar görüyor, bazı kişilerin hayvanları hasar görüyor. Özellikle o masum hayvanlar gerçekten çok zarar görüyor arkadaşlar. Yanan hayvanları Twitter'da görüyorum, Instagram'da görüyorum. Gerçekten çok kötü görüntüler var. Hayvanların hiçbir suçu yokken o yangınlarda maalesef yanıyorlar. Gerçekten çok üzücü bir durum. O hayvanları gördükçe çok üzülüyorum arkadaşlar. Ve bu durumun önüne geçmek için ise Tema Vakfı tarafından başlatılmış orijinal resmi hesapta gördüm arkadaşlar. Şöyle bir kampanya var. Bir fidan on T L kampanyası. Sizlerin de maddi durumu iyiyse, maddi durumu iyi olan ve destek olmak isteyen kişiler Tema Vakfı'nın şu gördüğünüz adresinden bir fidan on T L diyerek kampanya destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim de elimizden gelen bu. Biz de elimizden geleni yapalım dedik. Yani ben de elimden geleni yapayım. Bu kampanyayı bilmeyenler varsa bu kampanyayı göstereyim dedim. Ve sizlere destek olmak istiyorsanız bu kampanyaya katılabilirsiniz. Bu ağaçlar gelecek nesiller için iyi olacaktır. Çünkü ağaçlar bizim oksijenlerimiz, nefesimiz, ciğerimiz. Her dakika, her saniye şu an ciğerimiz yanıyor ve ciğerlerimiz yandığı için de bizim de tekrar o ciğerleri geri getirmemiz lazım ve Tema Vakfı bunu başlatmış. Şu an herkes akın akın ağaç dikme, fidan dikme işine girmiş. Biz de elimizden geleni yapalım ve bu kampanyayı daha çok kişiye yayalım dedim ve bu videoyu çekmek istedim. Bugün eğlence videosu çekmek istemedim. İnşallah daha çok ağaçlarımız olur. Ormanlarımız gitti, maalesef gitti ama onun yerine daha da gürleri, daha da büyük ormanlar gelir ve inşallah bundan sonra daha da korunaklı hale gelir ormanlarımız diyorum arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için ve destek olmaya imkanı olan varsa kampanyanın şeyini aşağı bırakıyorum. Kampanyanın linkini de aşağı bırakıyorum. İlk yoruma da sabitleyeceğim. Oradan destek olmak isteyen varsa olabilir. Resmi Tema Vakfı hesabını paylaşacağım. Herkese iyi günler arkadaşlar.